Hepiniz tekrardan hoş geldiniz gençler. Ben Emre ve bu videomuza gene manyak bir videoda daha karşınızdayım arkadaşlar. Ve görmüş olduğunuz üzere gençler, e, ben ya birazcık nostalji olsun dedim arkadaşlar, görmüş olsun. Bu arada ben oyuna yeni girdim. Bana nasıl bomba denk düşebiliyor onu da anlamış değilim de neyse. E, bu arada hiçbir şey yapamayacağım şu an. E, gençler benim genelde her zaman bilgisayarı e, oğlum bir saniye dur, sakin ol. Yeni, yeni almış olduğum olsun, e, ne bileyim format attırdığımda her zaman ilk yüklediğim oyun olan C S bir altıya e, güzel bir giriş yapmak istiyorum. E, böyle bir eskilerin hatırına da böyle bir eskileri anımsamak adına. E, tabii ki de C S G O kadar güzel oynadığım söylenemez çünkü e, C S bir altı ile C S G O arasında dağlar kadar fark var. Ama arkadaşlar yani C S bir altıda az çok bir oynamışlığım var. Neyse gençler, daha fazla bu tarzda gelmesi istiyorsanız bu arada like atarak ve kanala abone olarak destek olabilirsiniz. Biraz böyle bir nostalji olması amacıyla böyle bir C S bir altıya başlayalım bakalım nasıl olacak. E, daha fazla C S bir altı videosu gelmesi istiyorsanız da yorum kısmında belirtebilirsiniz. Evet, kaldığımız yerden devam ediyoruz hızlı bir şekilde. Oğlum bir saniye bak, burada bombalar sekizdeydi değil mi? Bak unuttum. Oğlum o kadar şey ki e, <laughs> garip geliyor ki anlatamam. Şimdi neyse bombamızı aldık. Bu arada bu serverde flash alınmıyor galiba. Mouse hassasiyeti biraz kötü. E, neyse yapılacak bir şey yok.
Bak abi bak.
Şuradan bir A W P'li reis bakıyor mu?
Bak.
Yok mu? Bakmıyor. Ses mikrofon basmadan lale. Tamam hadi kanka biz bir yukarı çıkalım. Çıkmıyor muyuz? Hayırdır? Bu var o zaman. Şöyle bombayı salladım hemen. Şöyle vurdum. Aa, ben vuramadım. Tamam, sağlık olsun. M dört A bir alsam mı? Alayım aga ben onu. Ben alırım bunu aga. Şöyle selamun aleyküm dedik, çaktık geldik, yok kimse. Evet, selamun çaktık geldik, yok kimse. Şöyle evet, ölümsüz bir şekilde güzel bir şekilde hallettik. Bu arada burada bir reset şey var. E, o gayet güzel gençler. E, kill al- Ne diyorsun lan?
Abi bak bak gel abi gel abi seni görüyorsun.
<laughs> Kill aldığınızda oğlum bana iki gün niye bombayı veriyorsunuz lan?
Bak el abi.
Aga alın bombayı, şöyle attım size. Al bomba sende, aferin. Ulan az daha bomba yapıyordum.
C dört uzun gel.
Şöyle bir bakayım. Ya dört uzun gel diyor arkadaşımız. Ulan ağzına tüküreyim. Vallahi billahi bak bu oyunu ben oynamayı bilmiyorum. <laughs> Şimdi de farklı bir serverde böyle bir şansımı denemek istedim. Oğlum bu arada hızlı almam lazım bana. Şurada A W P ile sıkabilirler ha. Tamam. Şimdi farklı bir servere girdim arkadaşlar. Böyle e, kill alana kadar tek tek serverleri deneyeceğiz. Rahatta kalın. Oraya adam mı gitti lan? Oraya adam gitmiş galiba. Bu kadar şey. Tamam. Gel kanka, aldım seni, tamam. İlk killimizi aldık, gayet güzel, hayırlı uğurlu olsun. Oğlum mesela o bombayla da birisini aldık. Şöyle tamam. Sakin ol. Şuradan adam gelebilir bu arada. Abi bomba geldi. Abi <laughs> dalga mı geçiyorsun oğlum? Evet arkadaşlar. Oğlum bir saniye, niye elim sağa doğru geçti lan? Dur bir dakika, onu nereden ayarlıyorduk? Ee, yok buradan değil. Ee, right miydi sağ? Ha. İngilizcemizde konuşturuyoruz abi, anlatabiliyorum. Şimdi hemen hızlı bir şey ilerleyelim. Şuradan gelenler olabilir. Biraz da oyunun sesini kıstım arkadaşlar. Kayıtlara baktım. Sesini biraz bastırıyor gibi oluyor. Şuradan bu arada A W P ile bir gençlik çıkabilir. Selamun aleyküm. Aga şöyle bombayı salladım.
Bombayı sallamamla birlikte şöyle çıkayım mı? Çıkayım. Aa, orada da varmış. Abi vallahi billahi arkadaşlar kusura bakmayın, kötü oynuyorum, gram bilmiyorum çünkü. E, gerçekten aşırı unuttum ama ben bunu var ya eskiden bir oynuyordum.
Duydum. Tamam tamam. İnandım inandım tamam.
Evet gençler, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şimdi bu sefer e, bir saniye lan, lan dur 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 nereye bas? E, dört B sekiz dört tamamdır. A K kırk yedi favorim arkadaşlar. M, e, Deagle almayacağım. Buradan bu sefer gençler B'den gidelim. B'den gidelim bakalım bakalım. O adamlar zaten direkt taramaya başlamış maşallah maşallah. Şurada adam var mı? Aga şuraya baktım, yok. Aa, adam bizim adammış. Selamünaleyküm. Şöyle tarıyorum şuraya bak, adam orada, adam orada. Şöyle yolladım bombayı, tamam. Ya kafan onu. Yemedim mi? Gel bakayım buraya. Yemedi galiba hala. Şöyle bakıyorum. Aa, bizim adamlar zaten çıkmış. Oğlum kaç kişi kaldılar lan bunlar? Hemen biz bunların base'ine doğru gidelim. Tamam, seni aldım. Tek mermide. Burada bir bakıyorum. Bakıyorum. Hop. Lan oğlum ne nasıl öldürüyor ya? Bak <laughs> ya söverim bak şimdi ha. Hemen silahlarımı alıyorum tekrardan. Bir saniye, bu sefer bir de M Deagle al. Oğlum niye S C basıyorum sürekli? Bak vallahi C S G O'na alışkan alan Deagle'da alamamışım. <laughs> Allah belanı. Ha doğru, gerçi dörtteydi. Oğlum cidden aşırı unutmuşum oyunu. Şöyle bakayım. Oo, burada bir adam gelmiş. Selamünaleyküm. Daha adam var mı? Hop baktım yok. Şöyle bir bakıyorum. Selamünaleyküm. Yok. Şurada baktım yok. Hop. Oğlum bu ölmüş gibi. Tamam. Sakin olun. Bizimkiler üstten geliyor galiba. iki yüz kişi üstten geliyorlar. Maşallah. Şöyle taradım. Tamam. La, ben alamadım ki adam anasını satayım. Adam burada. Burada adam var. Burada adam var. Adım gibi eminim. Adım gibi emin değilim. Şaka yap. Ha bu arada ben de bir mouse ayarı yapmam lazım. Mouse. Şunu yedi buçuğa mı çeksek? Tam yedi, yedi yapalım bakalım. Abi aşırı kayıyor çünkü. Bakayım. Heh, tamam. İdare eder. Şimdi baktık şöyle. Aa, adam nerede? Orada. Adam orada. Tak, bombayı yolladım sana. Ulan bak. Ben tam sıkıyordum. Toplamdan sonrası yirmi sayısına geldi. Ulan, ulan bomba. Allah belanı. Tamam. Ee, şöyle hemen bakın. Aynen Deagle dörtteymiş arkadaşlar. Oğlum bak gene S C bastım. Şimdi bir oğlum bende niye lag var lan bu kadar? Allah Allah. Lan, hop. Tamam. Gel bakalım. Oğlum biraz lag çıktı dedim. Ne oluyor anasını satayım? Adam, bizim adammış o. Oğlum hala var lan bu arada. Hayda. Şöyle yolladım. Gel bakalım. Kim var? Tamam. Şurada var. Aa, bizim adammış o. Bomba kimde lan? Aa, bomba bendeymiş. Kuruyu, kurayım mı beyler? Kurmama gerek var mı? Var galiba. Hop, bana sıkmasınlar da.
Hop. O bir tane daha adaşım var benim, Emre. Gel bakayım kardeşim. Gel adaşım gel, seninle bir V S atalım. Oğlum bende harbi niye bu kadar ping sorunu var lan? Yani ee, gel bakalım. Nereden geliyor? Aha. Lan bomba patlayacak. Kaç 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 kaç. Şöyle baktım yok. Dur daha patlamayacak gerçi. Şöyle te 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 olmasını. Aynen bitti zaten. Oğlum adam beş kill almış. Katıksız mısın oğlum sen? <laughs> Şöyle dört iki yaptım. sekiz dört yaptım. Tamam, hızlı bir şekilde ilerleyelim. Düzeldi galiba sorun. Neden öyle oldu bilmiyorum. İnternetim de aslında çok güzel. Hmm. Şöyle aa, direkt bombayı, Allah belanı, bomba boşa gitti. Ya senin ben kalıbına. Of, bombalara gel, bombalara. Sakin ol. Sakin ol çocuk adam. Şurada adam gelebilir. Bakın oraya. Aa. Şöyle tarayın aga. Bakın. Burada C S bir altıda sevdiğim bir özellik var. Duvarı tarasan bile adama vurabiliyorsun arkadaşlar. E, o detay çok güzel. <laughs> Yani cidden. Oğlum bomba gene bende mi? Tamam, bombayı gene kurarım abiler. Oğlum şu kim lan? sekiz kill almış anası. Lan ne oluyor lan? Abi harbi bende niye bu kadar şey var lan? Allah Allah. Şöyle geldim bak. Şöyle bakıyorum, kimse yok. Tek bir kişi kalmış zaten. O da kim? Uğur mu? Yok, Falcao kalmış galiba. Gel bakalım. Aha. Öbür tarafta galiba. Aa, öldü zaten. Abi harbi bak, çıkıyor çıkıyor düşüyor, çıkıyor düşüyor, çıkıyor düşüyor, çıkıyor düşüyor. Aha o adam lan, o <laughs> adam hileymiş, banlanmışlar anasını. Kortelden kaçtığı için banlanmıştır. <laughs> Lan sakin ol. Sakin ol. R K kırk yedi ile taramam ne kadar doğru bilmiyorum ama yani adamı gördüğüm an otomatik bir şekilde refleksif oluyor gençler bu yaptığım şey. Ya senin babanı. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Hızlı bir şekilde bak öğrendim bu sefer. Hızlı bir şekilde aldım. E, bu arada nedense de bir yavaş gibi hissediyorum kendimi. E, bu arada tekrardan aynı sorunla karşılaşıyorum. Selamünaleyküm. E, şöyle baktım. Yok tamam. M dört A bir alsam mı almasam mı? Şöyle gidiyorum. Şöyle baktım. Dur. İlerliyorum. Devam ediyoruz, şu anda bombayı kurduk. Gel bakalım kim var? Kim var? Talihlimi bekliyorum. Bakayım. Burada yok. B'den bakalım. B kapısından gelebilme ihtimali var. Hatta ben şöyle bombayı sallayayım. Emin olsun diyeceğim de oğlum beş saniye kalmış zaten. Şöyle baktım, kimse yok. Kaç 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 kaç. Oo, biraz götüm acıdı. Neyse sağlık olsun. Şu an arkadaşlar dört kill bir asistle güzel bir şekilde ilerliyoruz. Hızlı bir şekilde tekrardan B'den gideceğim. İnşallah bana bir bomba vermemiş. Tamam, vermemiş zaten. Bakalım gençler. E, elimizden geldiğince şöyle halledeceğiz. Şuraya baktık, buraya baktık. Şöyle şöyle baktık. Yok tamam. Tamam, burada kimse yoksa kimse yoktur zaten. Evet, ne biçim cümle. Oğlum ne oluyor, adam adam aha adam buraya sıkıyor. Şöyle bombayı yolladım sana. Tam kafana. Ya kafana, tamam.
Şöyle tek tek sıkacaksınız arkadaşlar. Bir daha söylememe gerek var mı diyeceğim. Oğlum burada bir burada bir adam var. Evet devam edelim hızlı bir şekilde. Şöyle silahlarımızı aldık. Şimdi oğlum bu arada yirmi saniyede base'den çıkma sınırı varmış. Maşallah ben oynadığımda böyle bir şeyler yoktu. Ne oluyor? Ne oluyor lan? Sakin olun oğlum. Dur bir base'den çıkalım ama şimdi base'e çıkmazsak öleceğiz. Dur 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 dur. Şöyle tamam aga ben öldürdüm. O ne oluyor lan? Aha hacker. Vallahi billahi adam çat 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 ilerliyor. Burada adam var, sakin ol. Oğlum adam hileyi açmış anasını satayım, gelmiş server'a. Şöyle bir baktım, bak şuradan mı gideceğim? Ha, burada adam olabilir. Burada adam olabilir. İlerle ilerle ilerle, şurada şurada adammış adam. Bakayım da lan. Şöyle ilerledim. Ne oluyor lan? Bir basayım da. O orada yok. Oradaydı lan. Oğlum üç kişi var. Görmem mi anasını satayım? Başka yok. Oğlum bombayı kursanıza, bomba bende değil. O bomba şuradaymış lan. Büyükler bombayı koruyorlar. Abi yapma be. Hadi bu sefer de sol elimizde oynayalım arkadaşlar. Oğlum sen base sınırı var gene. Oğlum böyle sol elimizde durunca daha bir güzel durdu lan, neden? Ne bileyim ben mi şizofrenim? Aha. Geldi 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 tara tara. Aha öldü. Aa ya. <laughs> Çıldıracağım. Çıldıracağım. Tek sıkıntısı bu oyunun on altı kişi var serverde. on altı on altı otuz iki ne demektir ya? Tabii şu anda on üç on bir yirmi dört kişi var da normalde on altı on altı hop otuz iki kişi. Normal C S iki gibi olacak bunların sunucular. Abi iki yüz üç yüz tane değil. yedi yüz sekiz yüz tane sunucu olur böyle. Artık son kez oynuyorum arkadaşlar. Bu arada full A K kırk yedi oynadığımı fark ettim. Sağlık olsun. O sekize dört gidiyoruz ama lan. Oo, sekize dört gidiyoruz beyler, öyle demeyin ama. Ee, şurada adam olabilir mi? Bizim adammış. Bakalım bakalım. Orada adam var galiba beyler. Oo, sakin olun sakin olun. Bombayı yolladım kanka, bendesin. Şöyle baktım. Of, bana da geldi biraz bomba. Buraya baktım, buraya baktım, buraya baktım. Şöyle döndüm. Aha. Adamlar burada beyler. Adamlar burada. Adamlar burada ama benim shift basmam lazım ki. Evet. Başka kimse var mı? Tamam, seni aldım. Hop. Tamam oğlum, şurada adam var. Dikkat edin. Oraya gitti çünkü adamlar. Bizim bölgemize doğru gittiler. Bir bakayım da gene. Bakayım, kimse yok. Oğlum tek kaldım. Yok, tek kalmamışım, tamam. Anlık bir sıçma yaşadım da tek kalmamışım. Burada adam var. Burada adam var. Tamam. Tamam. Bombayı alayım. Oğlum bomba nerede? Oğlum bomba evesinin iki lan, ha bombayla gidiyor adam. Tamam, ben de diyorum bomba niye hareket ediyor? Şizofreniye bağladım. Ulan ad- öldüm. Neyse arkadaşlar, yavaştan da e, videomuzun sonuna gelelim. E, on ikiye kill beş ölümde bitirdik bu videoyu da. Neyse arkadaşlar, daha fazla bu, bu tarz video konuşamadım lan. Daha fazla bu tarz video gelmesini istiyorsanız like atarak ve kanala abone olarak destek olabilirsiniz. Farklı oyunlarda, farklı videolarında e, görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın ve hmm, bay bay.